Hava otuz derece olacak. Şu an yirmi yedi.
Sevince kalbimizde ümitler çiçeklenir, kötülükler kaybolur, karanlığa gizlenir.
Biz de gölete geldik yüzmeye. Muhteşem bir yer ya. Ç- çocukluğumda çok geliyordum buraya.
Kötülükler kaybolur, karanlığa gizlenir. Çok sevmeli herkesi, sevgi ömrün neşesi.
Girsin. Ja, ja, ja.
Dünyada en güzel şey, kalpte insan sevgisi.
Julia möchte vorbei. Hallo.
Dünyada en güzel şey, kalpte insan sevgisi.
Hmm.
Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler.
Benim burada birkaç tane yaşadığım şehirde olimpiya madalyası var.
Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin yeter.
Onlardan biri şu an arkamda yüzme havuzuna gidiyor. Yüzmede birinciydi tabii.
Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler.
Olimpiyatlarda. Aa, İspanya'da mıydı?
Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin yeter.
İspanya'daydı galiba. Ama ne güzel değil mi? Yok yok.
Sevince kalbimizde ümitler çiçeklenir, kötülükler kaybolur, karanlığa gizlenir. Kötülükler kaybolur, karanlığa gizlenir.
Üstü top sahası.
Çok sevmeli herkesi, sevgi ömrün neşesi.
Arkamızda da havuzun öbür tarafında kulübede tenis sahası.
Dünyada en güzel şey, kalpte insan sevgisi. Dünyada en güzel şey, kalpte insan sevgisi.
Önce yukarıda futbol oynardık. Futboldan sonra direkt havuza çocukken.
Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler.
Çocukken tabii.
Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin yeter.
Yeah.